Süleyman Uludağ hocamızın çalışmalarına bir bütün olarak bakıldığında karşımıza çıkan ilk gerçek şudur. Süleyman Bey, İslami ilimlerin hemen hepsinde kalem oynatmış, yazmış ve konuşmuş bir kişidir. Bu çağımızın ilim anlayışına pek uygun değildir. Şu anlamda çağımızda bir ana bilim dalı anlayışı vardır ve herkes kendi ana bilim dalında döner durur. Diğer ana bilim dallarında söz sahibi değildir. Aslında bu ilim dünyasına genel olarak bakma açısından bir eksikliktir. Yani ilahiyat fakültelerinde bulunan 20'ye yakın ana bilim dalında genellikle meslektaşlarımız kendi ana bilim dallarında hapsolmuşlardır adeta. Bir at gözlüğü taktık ve yürüyoruz. Halbuki Süleyman Bey böyle değildir. Süleyman Bey'in eserlerine baktığınız zaman orada tasavvufun yanında felsefeyi de görürsünüz. İbn-i Rüşd'le karşılaşırsınız. İbn-i Rüşd'ün yanında İbn Haldun'la karşılaşırsınız. İbn Haldun'la birlikte Gazali'den yaptığı tercümeyi görürsünüz. Yanında Kuşeyri vardır, Hucviri vardır ve diğer dallarla ilgili kitaplar vardır. Bu bir çap meselesidir efendim. Bunu herkes yapamaz. Süleyman Bey'in bendenize göre en güçlü tarafı budur ve alim olmak da bunu gerektirir. Alim olmak bir ana bilim dalının, bir konusunun, bir şubesinde tez yapmak değildir. İlim dallarına ufki olarak bakabilen, üstten bakabilen bir zihin, bir beyin, bir gönül ister. Gerçek anlamda alim odur ve Süleyman Bey de odur.
Bendenize göre, bendeniz 46 yıldır onun asistanıyım, halen asistanıyım. Bendenize göre hocamın ikinci mühim özelliği, bir konuya, bu güncel bir konu da olabilir, çok farklı açılardan bakabilmesidir. Güncel bir konuyu tartıştığınızda sizin baktığınız yeri dinler ve bambaşka bir yerden bakar. O baktığı bambaşka yerle ilgili sizin kanaatinizi aldıktan sonra daha farklı bir yerden bakmayı dener. Dolayısıyla ufkunuzu açar, sizin düşüncelerinizi takviye edecek görüşlerin yanında sizin görüşlerinizi tasih edecek fikirler de ileri sürer. Bu da Süleyman Bey'in beyin gücünü gösteren önemli bir göstergedir bendenize göre. Süleyman Bey ile ilgili zaman zaman bendenize sorulan sorulardan biri şudur. Bu kadar eseri nasıl yazdı? Bu kadar eseri nasıl tercüme etti? Buna nasıl vakit buldu? Gerçekten bu işin tabii ki vehbi bir tarafı vardır. Yani bunu tamamen kesbi olarak izah etmek mümkün değildir. Gerçekten Süleyman Bey'in büyük bir gücü var. Allah ona öyle bir güç ihsan etmiş. Büyük bir enerjisi var. Çok güçlü bir hafızası var. 40 yıl, 50 yıl önce okuduğu bilgiler aynen kayıtlarda mevcut. Dolayısıyla masa başına oturduğu zaman onlar adeta sıraya girerler ve Süleyman Bey'in kaleminden sayfalara aktarılırlar.